Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. İyi günler abla. Adım İrem. Yaşım yirmi iki. Bugünlerde senin kanalına taktım kafayı. Sürekli dinliyorum. İnşallah benim hikayemi de seslendirirsin. Abla biz beş arkadaştık. Beraber piknik yapalım, eğlenelim dedik. Arkadaşımızın anneannesinin bir bağ evi var. Orası uygundu. Sessiz, sakin, hatta kimsenin olmadığı bir yer diyebilirim. İki erkek, üç kızdık. Erkek arkadaşlarım Ufuk ve Baran, kız arkadaşlarım Sinem ve Ece. Baran'ın arabası vardı, bizi o götürecekti. Bağ evi de Sinem'in anneannesinin. Ben bir gün önceden hazırlıklara başladım. Yeriz diye kektir, börektir bir şeyler yaptım. Bir gecelik orada kalma ihtimalimiz de vardı ama net bir şey konuşmamıştık. Beğenirsek bir gün kalırız demiştik. Ona göre de hazırlıklarımı yaptım. Biz ertesi gün buluştuk ve yola çıktık. İki saat kadar sürdü yol. Şehrin dışında kalıyor biraz ve gerçekten hiç kimse yok etrafta. O kadar sessiz bir yer ki. Bahçesi ağaç dolu, yeşillik, domates, biber ne ararsanız ekmişler. Hiçbir şey götürmemiş olsak bahçeden topladıklarımızla yine karnımızı doyururduk o derece. Ev de güzeldi, gayet minimal bir köy eviydi. İki odası vardı sadece ama çok hoşumuza gitmişti. Her zaman kafede takılmak insanı sıkıyor. Biraz böyle yerlerde vakit geçirelim dedik. Bu arada o bahçenin etrafı tellerle çevrili. Tellerin boyu ne kadar bilmiyorum ama benden uzundu. Benim boyum bir altmış. Bir kapısı var, o da aynı şekilde uzun. Yani sahibi dışında birinin girebilmesi çok zor. Neyse biz gittik, gülüyoruz, eğleniyoruz. Bir yandan da mangal yakıyoruz. Yemeğimizi yedik. Mangalı yaktığımız yerde tekrar ateş yaktık. Akşam olmuştu. Herkesin elinde birası, ateşin başında oturuyoruz. Çok eğleniyorduk o dakikaya kadar. Sonra bir ses duyduk.
Bir taş atıldı sanki ama nereden geldi anlayamadık. Hemen kalktık, kim var orada falan diyoruz ama bir yandan da gülüyoruz. Ciddiye almadık. Yani hayvandır, ağaçtan bir şey düşmüştür diyoruz. Birbirimize el şakaları falan yapıyoruz. Kafamız da çok güzel oldu. Gülmekten konuşamaz duruma geldik. Hava karanlık, yıldızlara bakıyoruz. Sonra yolun karşısından bir ışık gözüktü. Işık yaklaştı, yaklaştı. Bir adam, elinde de bir fener. Bahçe tellerinin oraya geldi ama kapı kilitli olduğu için bahçeden içeri giremiyor. Tellerin oradan bize bakıyor. Biz de adama bakıyoruz. Buyur amca falan dedik. Çok gürültü yapıyorsunuz. Biz rahatsız olduk dedi. Biz de şaşırdık. Yani etrafta başka ev yok ki. Amca dedik, burada başka ev yok. Sen nerede oturuyorsun da sesten rahatsız oldun? Hem sen uzaktan geldin. Biz seni gördük. Burada oturmuyorsun ki sen dedik. Ben burada oturuyorum. Burası benim evim. Şu ateşi söndürün. Sonra da buradan gidin dedi. Gidin deyince bizim tepemiz attı tabii. Ufuk'la Baran adamı dövecekti neredeyse. Sinirlendiler. Sakin olun dedik. Belki de adam delidir. Bulaşmayın. Adam gitti sonra. Aynı geldiği yoldan gittiğini gördük. Deli midir nedir diye arkasından konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi yol dümdüz. Adam o dümdüz yoldan gidiyor. Gözden kayboldu en son. Ama uzağa gitti epey. Bunu gördük. Bizim sesimiz oraya nasıl gidecek de rahatsız olacak? İmkansız bir şey. Neyse takmadık, sohbete devam ettik. Geç olunca da burada kalalım bugün dedik. Zaten hepimiz alkollüyüz. Kimse araba kullanamaz. Akşam da soğuk olunca eve geçtik, içeri. Evde oturmaya başladık. Saat gece on iki civarıydı. Ben pencere önünde oturuyordum. Birden bahçede o adamı gördüm. Adamın kilitli kapıdan girmesi imkansız. Etrafı zaten dediğim gibi dikenli tellerle çevrili. Adam gelmiş dedim. Ne adamı falan dediler. Bakın dedim. Bahçeye içeri girmiş. Baktılar adam gerçekten orada. Ama hareket etmiyor. Durmuş pencereden bize bakıyor. Pencereyi açtık. Ne istiyorsunuz, nasıl girdiniz içeri diye adama bağırmaya başladık. Adam hiçbir şey demedi. Sadece bize baktı. Sonra dışarı çıktık. Derdi neymiş bir konuşalım dedik. Ama çıktığımızda adam falan yoktu. Gitmişti.
Her yere baktık, adam yok ve bahçe kapısı hala içeriden kilitli. Hiç oynanmamış kilidiyle. Bu neydi şimdi falan diyoruz. Hani birimiz görsek bunu kafan güzel, hayal görüyorsun deriz. Ama hepimiz gördük. Sonra eve geri girdik. Gitsek mi gitmesek mi diye konuşuyoruz. Ama gidemiyoruz da. Geç oldu, uykumuz var, yorgunuz, alkollüyüz. Belki kaza yaparız diye korkuyoruz. Yollar da çok bozuktu zaten. Neyse oturuyoruz yine, bir ses geldi dışarıdan. Yangın sesi bildiğiniz. Hani ateş aniden harlanır da o ateş ses çıkarır ya, onun gibi bir ses. Bize kadar geldiğine göre de büyük bir ateş sesi gibi hissettirdi. Çat çat odun sesi geliyor. Dışarı çıktık yine, bizim söndürdüğümüz ateş yanıyor. Ateşin boyu benim kadar neredeyse. Yalnız ilginç olan ne odun var ne de başka bir şey. Sadece boş, uzun bir ateş var ve duman yok. Ben hayatımda ilk kez böyle bir şey gördüm. Su döktük, söndürdük ateşi. Artık korkmaya başladık. Ne uyuyabiliyoruz ne oturabiliyoruz. Evin içinde ayakta, tetikte bekliyoruz. Jandarmayı mı arasak diyoruz ama ne diyeceğiz? Adam bir şey yapmadı ki. Gürültü var, rahatsız olduk dedi. Ve şu anda da ortada yok zaten. Jandarmaya diyecek bir şeyimiz yok. Dua okuyalım dedim. Alkollüyüz, iyice günaha gireriz. Dua okumayalım dediler. Bu dedikleri o an mantıklı geldi. Kesinlikle dua okumadık. Sonra saat ikiye geldi. Bir şey olmayınca yatalım dedik, uyuyalım. Sabah da erkenden yola çıkarız. Hepimiz bir yere yattık. İki oda vardı. Birine kızlar, diğerine erkekler geçti. Yattık ama korkudan uyuyamıyoruz. Bir an önce sabah olsun gidelim diye konuşuyoruz. Sonra bizim kaldığımız odanın kapısı aralandı. Baktık, Baran gelmiş. Baran normalde sakallı ama kapıdan gördüğümüz Baran'da sakal yok. Şaşırdık, Baran ne oldu, sakallarını ne ara kestin dedik. Ben içeride uyuyamadım. Sizin yanınıza geldim. Burada uyumak istiyorum. Sakallarımı da az önce kestim dedi. Baran dedik, olmaz, git içeride uyu. Hem Ufuk da yalnız kalmasın. Uygun olmaz bu odada kalman. Baran hiçbir şey demedi. Geldi, benim yattığım yere yaklaştı. Git diyorum ama beni duymuyor sanki. Örtüyü kaldırdı, birden yanıma yattı. Hemen kalktım yataktan. Sarhoş mu, ne yapıyor bu diyorum. Biz kızlar kalktık, odadan çıktık. Ufuk'un kaldığı odaya girdik. Sonra bir baktık, ikisi de beraber orada.
Bir anda çığlık atmaya başladık. Onlar da korktu. Titremeye başladım. Korkuyla anlattık olanları. Baran daha çok korktu. Hiçbirimiz diğer odaya gidip bakamıyoruz. Kapana kısılmış gibi kaldık orada. Dışarı çıkmaya da korkuyoruz. Ne yapalım ne yapalım derken Ufuk benim tanıdığım bir imam var. Babamın da arkadaşı. Onu arayıp soralım. Belki bize yardımcı olur dedi. Gecenin o saatinde adamı aradık. Allah'tan telefon çekiyordu. Her yerde değil ama bazı noktalarda çekiyordu. O noktadan aradık. Ama adam açmadı. Muhtemelen uyuyor dedik. Bu saatte açmayacak. Çaresiz beklerken telefon çaldı. Baktık o imam arıyor. Telefonu açtı Ufuk ve konuştu. Telefon hoparlörde hepimiz duyuyoruz. Durumu kısaca anlattı. İmam da bize okumamız gereken duaları söyledi. Ufuk da utanarak hocam biz alkol aldık. Dua okuyamadık. Zaten dediğiniz duaları da bilmiyoruz dedi. Hoca da bilmiyoruz deyince o zaman ben okuyayım buradan dedi. Adam telefondan okumaya başladı. Duaları bitirdi. Oradan imkanınız varsa hemen uzaklaşın dedi. Bizim de başka çaremiz olmadığı için gitmeye karar verdik. Yanımıza su şişelerini aldım. Eşyaları alıp çıktık. Arabaya bindik. Su şişesinin birini Baran'a verdim. Elini yüzünü yıka kendine gel. Şimdi araba kullanacaksın dedim. Biraz döktü. Sonra hadi gidelim dedi. Yavaş yavaş hareket ettik. Yarım saat kadar gittik. Çok şükür kurtulduk dedik. Asfalt yola çıkmıştık artık. Gittik gittik derken toprak yol çıktı karşımıza. Asfalttan devam edip şehre giriliyor normalde. Yanlış yere döndü desek hiçbir yere dönülmüyor. Dümdüz giden bir yol. O yolu takip etmek gerekiyor. Toprak yolu görünce şok olduk. Biraz daha ilerleyince bir baktık, kaçmaya çalıştığımız eve geri dönmüşüz. Arabanın içinde çığlıklar atıyoruz artık. Ben ağlıyorum, Ece ağlıyor. Sonra Baran sessiz olun, şuna bakın dedi. Baktık eve. Evin dışında, o tellerin dışında yani dokuz on tane adam var. Evin önünde bekliyorlar. Boyları telden daha uzun. Siz düşünün ne kadar uzun olduklarını. Bizim farlar açık ama bizi görmemiş gibi, yani biz yokmuşuz gibi davranıyorlar. dokuz on kişi biraz durduktan sonra gittiler. Nereye gittiler bilmiyorum. İleri doğru devam edip karanlığa karıştılar. Bu arada telefonlar çekmiyor. İmamı aramak istedik, arayamadık. Geri dönüp gidelim desek yolun yine buraya çıkmasından korkuyoruz. O anda evin ışıkları yandı. Evin ışığı yanınca Baran arabayı tekrar çalıştırdı. O dar yerden U çekip döndük. Bu sefer daha hızlı gidiyorduk. Arabanın altı sürtüyor ama umrumuzda değil.
Bastı bastı, asfalt yola çıktık. İleride bir köy var. O köyden sonrası da şehir zaten. O köye kadar ulaşsak kurtulduk diyoruz. En kötü köydekilerden yardım isteriz. İnsanlar var orada. Sonunda köyün tabelasını gördük. Girişini biraz geçtik, önümüze bir cami çıktı. İndik arabadan, caminin kapısı kapalıydı ama önünde oturduk. Sonra cami açıldı, imam geldi, ezan okundu. Biz imamla konuştuk, her şeyi anlattık. Sabah namazı vakti girdi artık. Sizinle ciddi bir musallat durumu yoksa uğraşmazlar. Bir daha da oraya gitmeyin ama dedi. Genel olarak bunları söyledi. Biz de tamam dedik. Çok şükür başka sorun olmadan evimize döndük. Bir daha da oraya gitmedik. Sonrasında ben bir hocaya bakım yaptırmıştım. Hiçbir şey anlatmadan adam her şeyi bildi. Siz ucuz kurtulmuşsunuz. O odada Kur'an varmış. Oraya o yüzden girememişler. Diğer odada Kur'an yokmuş dedi. Eğer o evde Kur'an olmasaydı siz bugün hayatta olamazdınız dedi. Tabii bu duyduklarım beni şok etti. Ama her şerde bir hayır vardır. Biz o günden sonra alkolü de bıraktık. Kur'an okumayı öğrendim. Dinimi araştırmaya başladım. Şimdi isimlerini duyunca bile korkuyorum. Ama nedense her şeye rağmen kanalınızı izlemeden de duramıyorum. Benim hikayem bu kadar. Kanalınızda başarılar diliyorum. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Selamun aleyküm ablam. Adım Yusuf. Benim de başımdan geçen bir olayı size anlatmak istedim. Ben Diyarbakır'da yaşıyorum. Liseye yeni başlamıştım. Okul ortamına tam alışmamıştım. Bazen mahalledeki arkadaşlarımla okuldan kaçıyorduk. Bizim buralar fazla gelişmemişti. Çoğunluk yer tarla gibiydi. Yeni inşaatlar yapılıyordu. Bizim burada çok fazla köpek bulunurdu. Biz de o köpekleri sahiplenirdik. Bir gün yine haberleştik ve okuldan kaçtık. Gezdik, eğlendik. O zaman yeni yeni sigaraya başlamıştık. Bizim orada yeni siteler yapılıyordu. Sigaralarımızı alıp oraya ilerledik. Tabii köpeklerimiz de bizimle geliyor. Dört kişiydik. İnşaata gittik. Oraya oturduk. Sonra güzel bir jip bize doğru gelmeye başladı. Biz de inşaat sahipleridir dedik. Yanımıza geldi durdu. Bir kadınla bir adam vardı. Sanırım evlilerdi. Selam verdi, aldık. Sonra bir poşetten bir kiloya yakın kıyma çıkardı. Bize uzattı ve dedi ki bunu dişi köpeğe yedir, adam başı elli T L vereceğim.
Bizim gözümüz fal taşı gibi açıldı tabii. Hem cebimize para girecek hem de köpeğin karnı doyacaktı. Benim köpeğim dişiydi. Hemen kıymayı aldım, yedirmeye başladım. Bu arada fark ettim ki içinde Arapça yazılı dualar vardı. Birkaç da fotoğraf parçası gördüm. Adama sordum, bunun içinde Arapça yazılar var dedim. Adam içki bağımlısı bir oğlum var. Onun için işlem yaptırdım dedi. Ben de fazla üstelemedim. Köpeğe zorla yedirdik. Sonra adam dediği gibi paralarımızı verdi. Biz de teşekkür ettik. Sonra kadın biriyle telefonda konuşurken yedirdik yedirdik hadi inşallah dedi. Bunu konuştuktan sonra da arabalarına atlayıp gittiler. Biz de paranın heyecanından fazla sorgulamadık. Ama benim köpek iki ay sonra sebepsiz yere öldü. Ağzında da kağıt parçaları vardı. Ama ben anlamamıştım yine. Sonraki gecelerde rüyalarımda kırmızı gözlü köpekler gördüm. Beni kovalıyorlardı. Ne kadar koşsam da hep yakalanıyordum. Bu rüyalarım gerçek gibiydi. Sonraki günlerde de evde ayak izleri oluşmaya başladı. Çamurlu köpek ayakları. Giriş kapısından benim odama kadar gidiyordu. Annem çok kızdı eve köpek mi aldın diye. Ne dediysem inandıramadım. Sonra da evimizin önünden havlama seslerine uyandım. Pencereye yöneldim. Altı tane simsiyah köpek benim pencereme doğru havlıyorlar. Gözlerinden de ateş çıkıyor sanki. Sonra bunlar gölgeye benzer bir hal aldılar. Duman gibi oldular. Bunları gördüğüm an yatak odasına doğru koştum. Babamlara gösterecektim. Odaya girdiğimde babam da penceredeydi. Baba gördün mü dedim. Kafasını salladı. O gece babama olanları anlattım. Yatmadık. Babam sürekli birilerini aradı. Sonra geldi, gidiyoruz dedi. Küçük kardeşimi teyzemlere bıraktık. Bir köye doğru gitmeye başladık. Köye geldiğimde babam bazılarına Aziz Hoca'nın evini soruyordu. Evi nihayet bulduk. Müstakil bir evdi. Eve doğru yaklaştık. Babam kapıyı çaldı. Aziz Hoca müsait mi dedi. Kapıyı açan adam müsait, buyurun dedi. Sonra içeri geçtik. Aziz Hoca geldi. Bizi karşıladı. Beni tek başına odasına aldı. İsmimi sordu, söyledim. Bir bakır tasa su koydu. Parmağını uzat dedi, uzattım. Biraz canın yanabilir dedi. Bir iğne ile iki üç damla kan aldı, tasa damlattı. Sonra bana gözünü kapat dedi. Ben de kapattım. Bir şeyler mırıldandı. Beş dakika sonra gözünü aç dedi, açtım. Babamı çağırdı, içeri girdiler. Oturdu ve söylemeye başladı. Oğlun kötü bir şeye vesile olmuş dedi. Babam da neye dedi. Bir büyüye yardım etmiş ama bunu habersiz yapmışlar. Aşık etme büyüsü için dişi köpeğe büyülü eti yedirmişler.
O da bu büyüye vesile olmuş. Köpek de o yüzden ölmüş. Çünkü büyü bozulmuş. Sizi rahatsız etmeleri de bundan. Büyüye yardım etmesinden dedi. Annem ağlıyordu, nasıl yaptın sen bunu diye. Hoca da onun hiçbir suçu yok, bunu bilmeyerek yaptı. Bilseydi yapmazdı dedi. Babam hocaya dönerek şimdi ne yapacağız hocam dedi. Hoca da büyü zaten bozulmuş. Oğlana bir muska yazacağım dedi. Muskayı yazıp bana verdi. Bunu tak dedi. Banyo yaparken çıkar sadece. Yüksek bir yere bırak. Sakın çıkarma dedi. O günden beri hiçbir şey yaşamadım. Allah beni affetsin. Seslendirirsen sevinirim abla. Teşekkürler. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.